Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ramazan-ı Şerif ayımız mübarek olsun. Kıymetli abilerim, kıymetli kardeşlerim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ramazan-ı Şerif ayı girmeden önce her cumartesi akşamı okumuş olduğumuz Ehli Sünnetin Nazarı İtikadın Kitabıdır, Ehli Sünnetin Nazarı İtikadın Ölçüsüdür kitabından okumaya devam ediyoruz. Geçen hafta en son okuduğumuz madde sözünden caymaktır maddesiydi. Şimdi geldiğimiz sıradaki madde, okuduğumuz maddeler bir bir sıralıyorduk. Küçük günahları yani tahrimen mekruhları okuyorduk. Tahrimen mekruhlardan bir tanesi de, küçük günahlardan bir tanesi de dinin gayesi dışında gazaplanmaktır. Şimdi bu dinin gayesi dışında gazaplanmak birçok maddede maalesef bu konuda Ümmeti Muhammed şu an sınıfta kalıyor. Yani trafikte sinirlenmek veyahut da durup dururken hiç yoktan yere sinirlenmek diyeceğiz ama örnek vermeden olmuyor. Şimdi futbol maçı seyreden bir adamın yok şöyle kaçırdı, yok böyle itti, yok böyle çekti diye dini konulardan başka bir şeyde gazaplanması tahrimen mekruhtur, çirkin görülmüştür. Çünkü kendisine deniyor ki ya sen niye bunu dert ediyorsun? İslam gayesi dışında niye böyle bir dertlerin var diye ne yapıyor? Kitapta İslam alimleri soruyor. Dolayısıyla bundan dolayı Allah'tan ne yapmak lazım? Yardım istemek lazım. Ya Rabbi benim kalbimden, gönlümden bunun sevgisini al diye dua etmek lazım. Bunun için bir hocamız derdi ki cenazeniz olduğu gün, ameliyat masasında hastanız olduğu gün veyahut da borcunuzun artık borçluların kapıya dayanacak bir zamanda moraliniz bozulmuş, çok sıkıntıdasınız. Birisi gelse size dese ki cenazenizin olduğu gün falan takım falan takımla berabere kalmış, falan takım falan takıma yenilmiş dese siz ne dersiniz? Dersiniz ki ya kurban şu an benim bu işlerle hiç alakam yok ya. Hakkını helal et. Dolayısıyla diyor ki nasıl ki kendi cenazen olduğunda bu tarz konularla alakadar olmuyorsan bir başka Müslümanın cenazesi var. İşte Ümmeti Muhammed'in acısı var. Doğu Türkistan'da zulüm var. Onları dert etmek lazım diye söylüyor. Allah Teala Hazretleri bu konuda bizi uyanık eylesin. Dinin gayesi dışında gazaplanmaktır. Bir diğer madde kendi iyali hakkında gevşek davranmaktır. Yani ailesi hakkında gevşek davranmak, onların işleri hakkında, onların geçimi hakkında, onların rızkı hakkında ve işleri hakkında ne yapmaktır? Gevşek davranmaktır. Kitapta diyor ki bir Müslüman kendi ailesinin işlerini kendisi halletmesi lazım. Kendi gevşekliğinden dolayı ailesini başkalarıyla muhatap edecek, edecek olsa bu kişi vebale girer. Gevşeklikten dolayı yaparsa bunu, ama rızık kazanmak için bir erkek zaman bulamıyor, hanımı da veya çocukları, kız çocukları veya başkaları bu işlerle alakadar olmak için başka yerlere gidiyorlar, zorlanıyorlar veyahut da insanların içine çıkıyorlar. O takdirde bu ayrı bir durum. Bunun için örnek olarak Şuayb Aleyhisselam'ın hastalığından dolayı su almaya gidemeyip kızlarını göndermesini örnek gösteriyorlar. Şuayb Aleyhisselam hastalığından dolayı ne yapıyordu? Evin suyunu temin edemiyor ama bunun yanında kızları gidiyor su alıyorlardı ki bu faaliyette de Musa Aleyhisselam'la tanışmışlar. Daha sonra Musa Aleyhisselam da o aileye damat olmuştu. Bir kimsenin gevşekliğinden dolayı kendi ailesi hakkında, kendi iyali hakkında sorumsuz davranması. Diğer bir madde, zekat farz olduktan sonra ilk seneden tehir etmektir. Bazılarına göre bu kebairdir, büyük günahtır. Şimdi biz tahrimen mekruhları okuyoruz. Şimdi biz neyi okuyoruz? Küçük günahları okuyoruz. Bazılarına göre bir kimsenin zekatını ilk seneden tehir etmesi nedir? Büyük günahtır diyor İsmail Çetin Hocam. Şimdi buradaki mesele bir kimsenin zekatını bekletmesi, zekatını ödememesi, zekatıyla alakalı gevşek davranması bu kimsenin maalesef e, ciddi manada problemine sebep olur. Bundan dolayı zekatı geciktiren bir kimse özellikle ilk senede bu da tahrimen mekruh işlemiş olur, küçük günah işlemiş olur. Yine bir madde maalesef yine ümmeti Muhammed'in içinde bulunmuş olduğu fitne zamanda çok işlemiş olduğu kusurlardan bir tanesi gevşeklikten dolayı, gevşeklikten dolayı cemaati terk etmektir. Cemaatte namazı terk edip sürekli tek başına namaz kılmak. Yani bugün hiç camide namaz kıldın mı veya bugün hiç cemaatle namaz kıldın mı diye sorulduğunda yok. Bu hafta hiç camide cemaatle namaz kıldın mı veyahut da cuma namazı hariç veyahut da bu hafta hiç e, cemaatle namaz kıldın mı diye sorduğunda hayır diyorsa eğer ki bir Müslüman bu konuda bu amelini acilen düzeltmesi lazım. Mümkün mertebe camide veya evde eğer ki cemaat yapıyorsa, başka ortamlarda cemaat yapıyorsa namazını cemaatle kılması lazım. Diğer bir madde yol üzerine durup yolu kapatmaktır. Buradaki yol üzerinde durmak, yol üzerinde durup yolu kapatmak insanlara eziyet olduğundan dolayı bu da tahrimen mekruhtur ve küçük günahlardandır. Diğer bir madde meşrep taassubudur. Bu hem bir kimsenin memleket taassubu olsun, diğer taassupları, yani dediğim dedik, çaldığım düdük dediğimiz mesele, ya hiçbir surette alttan almayan bir karakter veyahut da bu konuda üstün görme fiillerinin tamamında da bu taassup nedir? Doğru değildir, küçük günahlardandır ve e, aynı zamanda da tahrimen mekruhlardandır. Vergisini veren kafire ey kafir, ey müşrik sözleriyle eza, cefa vermektir. Bu İslam şeriatıyla uygulanan bir memlekette vergisiyle dolaşan veyahut da kendi memleketinde cizye vererek, vergi vererek kendi memleketinde yine hür ve özgür dolaşan bir kafire ey kafir, ey müşrik diyerek ona eziyet etmek de nedir? Tahrimen mekruh, küçük günahlardandır. Diğer bir madde herhangi bir şahsı küçümsemek veyahut da hafife almaktır. Herhangi bir şahsı küçümsemek veyahut hafife almaktır. Bu bazen şaka ile oluyor. Bu konuda çok dikkat etmemiz lazım. Yani muhatabını ya sen kaç paralık adamsın gibi sözlerle veyahut da onu eziyet ederek, onu küçük düşürerek, onunla alay ederek, onunla şakalaşıyormuş gibi yaparak başkalarına küçümsemek ve hafife almak. Diğer bir madde kendi saçlarına başkasının saçını eklemek veyahut peruk takmaktır. Bir kimsenin saçına kaynak yaptırması, başkasının saçlarına, başkasının saçını kendi saçına eklemesi veyahut da tamamen peruk takması yine tahrimen mekruhtur ve nedir? Küçük günahlardan bir tanesidir. Velinin bakire kızlarını nikahtan men etmesidir. Evde evlilik çağına gelmiş kızlarını bir babanın, velinin, yani baba yok amca var, e, amca yok abi var, baba vefat etmiş, amca vefat etmiş, abi var. E, hanım kızların e, velisi durumunda olanların evlilik çağına gelmiş kızlarını ne yapması, ne yapması? Nikahtan men etmesi de aynı şekilde nedir? Tahrimen mekruhtur ve küçük günahlardandır. Evlenmeye muktedir olup özürsüz terk etmektir. Bu zamanda yine bizim e, toplumumuzda en çok yaygın olan şeylerden bir tanesi, hiçbir mazereti olmadığı halde ve hiçbir teşebbüsü olmadığı halde özürsüz olarak evlenmeyi terk etmesi ve şu an günümüzde de bu konuda uğraşamam, hiç benim ben abi hiç rahatımı bozmayayım diye fikirlerle bir kimsenin evlenmeye muktedir olduğu halde özürsüz olarak nikahtan ve evlilikten kaçınması yine tahrimen mekruhtur ve küçük günahlardandır. Namaz kılanla secde yeri arasından geçmektir. Yani bir kimse namaz kılanın secde edeceği yerle kendisi arasındaki mesafede. Yani bazen camilerde oluyor. Adam ta en arkada safa durmuş. Sen de en az beş altı adam boyu önden mecburen geçiyorsun. Adam namazdan sonra geliyor, diyor ki Hacı abi niye benim önümden geçiyorsun? Ben namaz kılıyorum. Şimdi buradaki durum şudur. Bir kimsenin sütre, sütre koymadan namaza durması bir kere caiz değil zaten. Eğer ki açık alanda önünden birini geçme ihtimali olan bir yer varsa secde edeceği yerin hemen önüne bir zira boyunca, yani yerden iki karış, bir buçuk karış yüksekliğinde bir şey koyması lazım. Sütre koyması lazım. Dolayısıyla bunu koymadan namazda duran bir kimsenin önünden geçenlere de müdahale etmesi caiz değildir. Ne sözlü ne de fiili. Ama sütreyi koydu, sütre önünde veyahut da önünde namaz kılan bir adam var. Önünden geçen kişiyi ne yapıyor? Eliyle mani olması gerekiyor o kişiye. Namaz kılan bir kimsenin secde ile kendisi arasından geçmesi bir Müslümana caiz değildir. Tahrimen mekruhtur. Birisi geçmek istese de eliyle ona ne yapması lazım? Mani olması lazım. Fakat en son ümredeyken yine şahit olduk. Yolda namaza durmuş adam.
Ya yol orası, şeritler çekilmiş, orada polisler bağırıyor, çağırıyor, buraya gel, oraya git vesaire. Adam bir an önce çıkabilmek için veya geldiği ilk fırsatta hemen Allahu Ekber demiş, durmuş namaza. Şimdi muhterem sen hem yolun üstünde namaza duruyorsun. Bir kere senin yaptığın caiz değil. E burada izdiham olacak. Eğer ki o yol akmazsa orada izdiham olacak. Bu tarz durumlarda bu mümkündür. Abdesti bozulan bir kimsenin bir an önce dışarı çıkıp abdest alıp geri namaza gelmesi için namaz kılan önünden geçmesi, geçmek zorunda kalması, bunlara fetva var ama keyfi olarak özellikle farz namazı kılar kılmaz sünneti bile bile terk eden bir adamın, başkalarının sünnet kılan bir adamın namazda önünden geçmesi caiz değildir. O bir mazeret değildir. Yani sen hem sünnet kılmıyorsun, tembellik yapıyorsun, hem de bulunduğu farzı kıldığı yerde Allahu Ekber deyip namaza duran adamın önünden geçmeye çalışıyorsun. Bu caiz değildir. Bütün bunlarla birlikte bir kimse önce sütre koyup namaza duracak. Sütre önünde olan bir kimsenin veya arkasında bir adamın, namaz kılan adamın önünden bir kimse geçmeyecek. Secde ile o mesafe secde ile namaz kılan arasıdır. El birliğiyle cemaati terk etmektir. Burada insanların birbirlerini örgütleyerek ve birbirlerine tavsiyelerde bulunarak cemaati terk etmeye teşvik etmesi ve cemaati terk etmesi. Yani biz burada yirmi kişiyiz. Yanımızda bir tane cami var. Buradan birisinin içimizden ya camiye gitmeyelim, burada biz ferdi olarak kılalım şeklinde, yani insanları el birliğiyle cemaati terk etmeye teşvik etmek ve onların da el birliğiyle cemaati terk etmesi yine nedir? Tahrimen mekruhtur, küçük günahlardandır. Diğer bir madde, erkeğin cihat arzusu dışında saç ve sakalına boya sürmesidir. Yani bir Müslüman rivayete göre savaşa giderken insanlar saçlarına ve sakallarına boyalar sürüyor ve bununla düşmana karşı bir heybet şeyi vardı. Heybet sebebi vardı ve bu şekilde hani şu an bizim komandolarımız bile bunu yüzlerini, oralarını, buralarını boyuyorlar. Bunun dışında erkeğin yaşlı görünmek korkusundan dolayı saçını sakalını boyaması da nedir? Tahrimen mekruhtur. Bir tek kıl diplerinde veya saç diplerinde bir insanın hastalığı olması sebebiyle bir ilaç sürmesi, sürdüğü ilacın da sakalına renk vermesi bundan istisnadır. Zevken yaşlı görünmemek için, genç görünmek için bir kimsenin bunlara tevessül etmesi, bunlara tenezzül etmesi tahrimen mekruhtur ve küçük günahlardandır. İki kişinin arasına veya halkanın ortasına oturmak veya milletin boynuna basıp ön saflara tecavüz etmek bir kişiyi kaldırıp yerine oturmaktır. Şayet kalkan kimse ısrarla yerini verirse zararı yoktur. Bir kimseyi yerinden kaldırıp kalk oradan diye ne yapmak doğru değildir ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bulunduğu bir mecliste rivayete göre bir kabilenin reisi geliyor. O kabilenin üyeleri de ayağa kalkmayınca Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem görmüyor musunuz?
Efendiniz geliyor diye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin onları ayaklandırdığı sahih hadis kaynaklarında var. Dolayısıyla böyle büyüğümüz geldiğinde evet gençler oradan bir yer açalım demek başka bir şey. Bizim buradaki konuştuğumuz şey, bizim burada neredeyse yaşlarımız müsavi, aramızda hiçbir üstünlük yok ve onun herhangi bir saygısızlığı da yok. Ben cebren, zulmen o kişiyi oturduğu yerden kaldırıyorum. Şimdi bunu duyan bazı insanlar, çoluk çocuk yükseklerde oturuyor, yaşlılar yere oturmak üzereyken oradan bir tanesi dediği zaman evladım bir kalkın şu büyüklerinize yer verin dediğinde hemen diyorlar ki ya hani diyordunuz ki bir kişiyi kaldırıp yerine oturmak tahrimen mekruhtu, bu o değil. Ne diyorlar? Kalkacağın yere oturma. Bir kere sen nereye oturacağını iyi tayin etmen lazım. Kalkacağın yere oturmayacaksın. Çoluğuna çocuğuna da nereye oturacakları konusunda yön vereceksin. Minderlere, yükseklere, yaşları oturtacaksın vesaire vesaire. Bununla birlikte özellikle ve özellikle zengin bir kimsenin veyahut da iyiliği dokunmuş bir kimsenin fakiri veyahut da daha önce iyilik yaptığı bir kimseyi kaldırması, kalk lan oradan şeklinde kaldırması, kendisinin oturması caiz değildir. Ve bununla birlikte ortamlarda halakaların ortasına oturmak, iki kişinin arasına oturmak. Yani ben yanımdakiyle sohbet ediyorum ve çok ciddi bir şey anlatıyorum. Rahmetli annemin hastalığından bahsediyorum. Veyahut da ilk yaptığımız hacdan bahsediyorum. Veyahut da o bana bir fıkhi soru sormuş. Abdesti nasıl alacağını, tahareti tarif ediyorum. İki kişinin arasında geliyor adam oturuyor. Ya mübarek, burası oturulmaz. Bu, ben burada bir şey anlatıyorum. Oturulmaz. Senin oraya oturman tahrimen mekruhtur ve küçük günahtır. Ve aynı şekilde meclislerde halakaların ortasına gelip oturmak da aynı şekilde nedir? Tahrimen mekruhtur ve küçük günahlardandır. Son maddeyi okuyup bitirelim. Allah ve Resulünün isimleri söylenirken yüceltmemek veya peygambere salavatı terk etmektir. Allah ve Resulünün isimleri söylenirken yüceltmemek veya peygambere salavatı terk etmektir. Yani peygamber de böyle yapıyordu diyor adam. Allah da böyle murad etti diyor adam. Sallallahu aleyhi ve sellem Celle Celaluhu. Yani Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diyemiyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyemiyor. Ve dolayısıyla bu kimsenin yaptığı bu amel Allah Celle Celaluhu, Yüce Rabbimiz bu şekilde Allah Azze ve Celle'yi yücelten Allah Subhanahu ve Teala şeklinde bir yücelik eki kullanmadan Allah sadece ve Muhammed diyerek veyahut da peygamber diyerek şu anki günümüzde meşhur olan kullanım genelde peygamber. Peygamber Medine'ye geldiğinde niye soruyoruz, diyoruz ki ya hocam yani Allah nazardan saklasın, evet hitabetiniz biraz güçlü.
Konuştuğunuzda insanlar ağlıyor, duygulanıyor, etkileniyor, coşuyorlar vesaire. Ama niye Peygamber Muhammed diyorsunuz, yaratıcı diyorsunuz? Niye bunları sallallahu aleyhi ve sellem, aleyhissalatu vesselam, Hazret vesaire, Yüce Allah, Subhanehu ve Teala bu şekilde niye eklemiyorsunuz? Verilen cevap, profesyonelce veriyorlar cevabı. Diyorlar ki akış bozuluyor o şekilde. Haşa maşa. Yani peygamber de Medine'de şöyleydi dediğinde daha etkili konuşabiliyormuş. Ama peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dediğinde orada bir kesiklik oluyor ya. Orada kesiklik konuşmanın, o belagatın, o fasih konuşmanın, o hitabetin akışını bozuyormuş. Arapçada da bu var. Bazen e, bazı kişiler Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain diyor. Bunun bazı yerlerde bazı hatiplerin çok kısa geçtiğini görüyoruz. Çok kısaca hemen elhamdülillah ve salatu ala Resulillah şeklinde kısa kesiyorlar. Aynı şekilde bunun da elhamdülillahi Rabbil alemin daha Allah Azze ve Celle yücelik katarak, Allah Azze ve Celle'ye takdis ederek ne yapması lazım? Kişinin bunları söylemesi lazım. Ve deniyor ki konuşurken mümkün olsa keşke kişi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dediğinde yanındakilerin de salavat getirmelerine dikkat çekmek için biraz orada bir fasıla yapsa. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Allahümme salli aleyhi ve sellem Muhammed, kendisi de salavat getirse keşke de yanındakiler de onun salavat getirmesine vesile olsa diye kitapta da bu konuda hatiplere tavsiye var. Allah-u Teala Hazretleri hepimize anlattığımız küçük günah ve tahrimen mekruhlarla meşgul olmamayı, onlardan uzaklaşmayı, onlardan soğumayı bize nasip eylesin inşallah. Allah-u Teala helal ile yetinebilmeyi, helal ile rızıklanmayı Allah-u Teala bize ikram eylesin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.